Melek annem. Çiçek annem. Sabırlısın, sıcaksın, şefkatlisin. Sen evimizin kraliçesisin.
Annem sen bir tanesin.
Sen benim hayat ışığımsın.
Canım anneciğim.
Sığınabileceğim tek limansın.
Anneciğim, bir günümde değil her günümdesin.
Fedakarlık, sevgi, sabır ve güzellik ne demek tarif et derlerse anne deriz.
Sizi çok ama çok seviyoruz.
Size binlerce kez teşekkür etsek azdır.
Bizim için her şeye katlanan, her zaman yanımızda olan, değeri biçilemeyen tüm annelerimizin.